Neresi? Burası mı?
Ha, abi nerede kaldın ya? Ağaç oldun burada.
Tamam be oğlum uzatma. Zeynep'le uğraşıyordum.
Kavga mı ettiniz gene?
Ben etmiyorum, o benimle ediyor.
Kız haklı tabii be abi.
Hakan.
Tamam be abi. Ya sen de amma alıngan oldun Ali ya.
Kusura bakma, ne yapayım Zeynep delirtti beni.
Neyse tamam. Hadi gel girelim içeri. Adam bizi bekliyor.
Hadi.
Hadi hadi.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Bizi Serkan Bey gönderdi. Hakan ben. İş için.
Ha, evet. Ee, Semih Bey şu an burada değil. Biraz beklerseniz.
Tabii tamam.
Geçin.
beş yüz beş lütfen.
Tabii.
Beni arayan oldu?
Yok Tamara Hanım.
Siz az önce Tamara mı dediniz?
Evet.
Tamara Gogonani.
Bir bakayım. Evet, doğru.
Ali.
Tamara?
Ali! Ali! Ben çok sevindi Ali.
Nasılsın, iyi misin sen?
<coughs> Kolay gelsin abicim. Ben sizi yalnız bırakayım.
Saçmalama, Tamara yabancı değil.
Belli zaten canım yabancı olmadığı.
Ya o anlamda söylemedim, arkadaşım yani.
Ha, nereden bu arkadaş?
Uzun hikaye, sonra anlatırım.
Demek buraya geldiniz bütün köy.
Evet, öyle oldu. Neyse bizi boş ver, sen ne yaptın?
Benim arkadaş var İstanbul dedim sana. Hatırladın?
Ya evet.
O burada yapıyordu valiz ticaret.
Bavul ticaret olmasın o Tamara.
Yok valiz. Valiz satıyordu Rusya'ya.
Ha tamam, şimdi anladım.
Ben geldim ona oldum ortak. Bir güzel yaptık iş. Sonra gitti valiz geldi para. Gitti valiz gitti para. Sonra en büyük parti. Ama son parti toptancı koydu mallara el. Çek elini çekmiyor. Ver parayı vermiyor.
Hadi ya. Ne oldu peki?
Ay, uy, yüreğime indireceksin Hasan. Ulan ne işin var senin burada?
Şimdi Sakinem, ben ha burada bunları pazarlayırım desem inanmayacaksın bana.
Ulan nedir bunlar?
Ha bunlar, şimdi bunları gül cemalına süreysin. Sabah kalkaysın, bir bakaysın aynaya. O Sakine gitmiş, yerine yirmisinde bir genç gelin kız gelmiş.
Yirmi yaşta bir gelin gelmiş.
E, ya o lafın gelişi de şimdi hasini ben buradan ufak ufak kalkayım.
Ben de en iyisi ufak ufak elime terliğimi alayım.
Hatta voltamı almakla kalmayıp buradan böyle kaçayım ben. Ha?
En iyisi arkandan kafana terliği atayım.
Peki adamın adı neydi? Yani sizin paranıza el koyan.
Necip diye biri.
Derdi neymiş?
Ben.
Sen mi?
Beni evlenmek istiyor. Ben yok dedikçe böyle yapıyor.
E polise niye gitmediniz?
Gidemedik. Çünkü bizim pasaportlar onda. Benim arkadaş oldu sınır dışı. Ben de böyle kamuflaj dolaşıyorum tanımasınlar. Yoksa ben de Gürcistan.
İyi ya işte sen de pasaportunu yenilerdin.
Oldu. Gözlerim doldu Ali. Benim abiler orada, babalar orada. Orada herkes birbirini tanıdık. Ben havaalanına gider gitmez abiler beni yatırır, keser, katar katar.
Kıtır kıtır.
Öyle de olabilir. Ama sen anladın problem.
Anladım, anladım Tamara. Bakacağız bir çaresine, merak etme sen.
Tamamdır kardeşim. Semih Bey'le konuştum. İşe alındın, tebrik ederim. Artık buranın gece müdürüsün.
Sağ ol Hakan ya, sen de olmasan.
Ayıp ediyorsun kardeşim ya.
Tamara, sen şimdi odana çık. Yarın sabah gelip ben seni alacağım. Bize götüreceğim, tamam mı?
Tamam.
Tanışmış. Durmadan vır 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 onu anlatıyor bana.
Özel bir iş, geç geleceğim merak etmeyin. Belki de hiç gelmem.
Bir de beni öpmeye kalkıyor ya.
Hasan fırına git de ekmek al gel. Hocaya ant verdirdim. Bugün o almayacak.
Tanışıyor muyuz hanımefendi? Ben sizi hatırlamayırım.
Hatırla demiyorum. Ekmek al diyorum.
Ben niye alayım? Tamara alsın.
Ula zekasız Tamara nereden çıktı?
Tamara!
Uy! Tamara!
Buyurun benim.
Sen nasıl... Sen nasıl bir adamsın ha?
Ne oldu gene?
Sen ne hakla beni öpersin?
Oo, sen daha orada mısın?
Nerede olacağım ha? Nerede olacağım? İlkel bir adam tarafından kaçırılıyorum. Sonra aynı ilkel adam tarafından zorla öpülüyorum. Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım?
Abartma, abartma.
Çıldırtma beni. Bu iş yerinde tacize girer. Dua et seni polise şikayet etmedim.
Aa, bak bu çok iyi fikir. Gitsene hemen. Ben de böylece üstümü değiştiririm ha.
Aa, gitmiyorum be.
Öyle mi? Peki.
Vay be. Demek bunlar geldi başına ha.
Günaydın Tamara.
Günaydın.
Tamara?
Buyurun benim.
Aa, hoş geldin.
Hep senin yüzünden. Ne yaptım? Açmasaydın şu ağzını dün. Ben kimseye bir şey söylemedim. Söylemedin ama akıllarına getirdin. Of of, nereden çıktı bu okul işi ya? Oğlum yap bir şey de gitmeyelim şu okula. Ne yapayım? Ben nereden bileyim, yap bir şeyler. Aa! Acıdı Adil. Acısını diye yaptım zaten oğlum. Sen yat burada, ben hemen geliyorum.
Vay anasını. Demek öyle ha. Ula ben mi gidip hesabını sormaz mıyım o adamdan? Tamara yaz şu adresi bakayım bana. Gidip o heriften ifadesini bir alayım ben.
Bedavaya horozlanma, otur yerine.
Ya bir otur da, bir otur da. Ne demiş atalarımız? Öfkeyle kalkan oturamazmış gerisin geri. Öyle miydi?
Ya hocam ne diyorsun sen Allah aşkına ya? Operasyon zamanı gelmiş geçiyi ben hala buraya oturacağım. Aa.
Teyze, şşt teyze.
Heh, ne var Abdullah?
Ya öyle ışık görmüş, ışık tutulmuş tavşan gibi kaldın takıldın öyle de ayıptır öyle dik dik bakma.
E, güzele bakmak sevaptır. Sen bunu bilmiyor musun Abdullah? Bu güzel küçük hanım sizin köyde ne iş yapardı?
E, yapardı işte bir işler de karıştırma, karıştırma.
Kalk başı vardı bakayım.
Хорошо. Очень хорошо.
Uçun araşı. İyi peki. <laughs>
Teyze sen Rusça da mı biliyorsun?
E, komsi komsa.
Ne?
Çat pat yani.
Nene, nene, sonra nene bir şey oldu.